Bugün sağlıklı dost takas edeceğiz. Şimdi oyuna giriyorum. Oy. Aa. Oyuna girdiğimde buradan başladım. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar annemin telefonunda şu var ya arkadaşlar, bu uzay kıyafeti. Onu alabiliyorum işte arkadaşlar annemin telefonunda. İlk önce bendeki petler bunlar. Şöyle. Şimdi pet takası edelim. Ben bu rengeyiğini çok seviyorum. Buna kanişi verebilirim yani. Yeter ki siz bana binek bir pet verin. Binek petler benim için çok önemli. Binek, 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 binek. Heh. Kabul etti. Şimdi ben ona kaniş koydum. Bakalım bakalım bize ne koyacak. Kapibara, ama ben bu üstüne binebilen petten memnun olmam. Ben efsanevi üstüne binebilen pet istiyorum. Reddetti. Ay, ay ben bunu istemiyorum. Vazgeçtim. Bunun peti mükemmel bir pet şimdi. Ona olsa olsa yaprağı verirdim ama şimdilik kanişi veriyorum. Çünkü o pet efsanevi arkadaşlar. Merhaba. Şundan istiyorum. Ne? Gün ışığı ayıcığı. Yok, bende yok. Ben yokum. Ben yokum nerede? Ben yokum. Arkadaşım olmuş arkadaşlar. Hep onunla takas ederim arkadaşlar. Şimdi buna gönderdim. İstek. Bu gökkuşağı serçeyi çok beğendim. Çok güzel. Ama kabul etmedi. Eren var. Eren'le de takas isteği gönderdim. Ben bunun film tilkisini istiyorum arkadaşlar. Flam tilkisi olan var mı? Flami. Flame. Flami. Flami. Flam tilkisi var mı olan? Ben onun flam tilkisini istiyorum. Flam tilkisi. Var mı? Flam tilkiniz. Flam tilkiniz var mı? Flam tilkiniz. Flam tilkiniz var mı? Elvin'in galiba var, bilmiyorum. Şimdi ona kaniş koyacağım. Aa, pembik çok güzel. Çok tatlı. Buna veririm. Panda verdi arkadaşlar. Pan pandaya ben ancak serçe veririm. Veya huysuz kedi. Pembik veriyor. Pembeye de ancak kaniş veririm. Hayır, renkli renkli. Vay, çok güzel. Ben onu çok seviyorum. Kara panter diyeceğim.
Of. Dur, Kara Panter diyeyim. Telefondan çıksın. Kara Panter. Uf arkadaşlar. Bu ne balonlardan büyük. Bu balonların boyunda. Uf, sanki balonun üstüne binmiş geziyor. Hemen istek atmak istiyorum. Basılmıyor. Büyüyor gittikçe. Basamıyorum ki. Efsanevi istiyor. Okey, okey, okey. Okey, okey, okey. Okey. Ay okey. Olur. Ben veririm sana efsanevi Merve. Efsanevi ev hayvanı veririm ben sana. Ben. Ben dedim. Bana kata okuyamadım ki. Vay fırlama tilkisi. Ben de sana kanişi veririm. Hadi hadi hadi. Kabul et. Kabul et. Tukan ya. Tukan da ancak huysuz kedi vereyim arkadaşlar. Oha arkadaşlar, kaçın. Dev var, devler. Devler güncellemesi gelirse bu kadar olacak. Bu ne? Arkadaşlar P K X'te dünyasından büyük. Kaç. Lina Ezdi. Ya ben Doruk Doruk'a atmak istemiyorum. Yok, şöyle bakacağım. Lina'ya atacağım. Lina'nın içinde Doruk var. Öf, Doruk'la atalım o zaman. Vay, bu ikisinin içi. Arkadaşlar. Layla'nın içine girdim daha demin. Küçücük peti vardı. Ben şurada saklanayım. Bir de dans ediyor arkadaşlar öylece. Stale. Stale kurtarın beni. Kurtarın. Kurtarın. Wolf Pegasus'u vereceğim. Bakalım bana ne verecek. Ne iş ya? Merhaba. Ben de olmayan şey. Vay, Luna'nın su tavşanı. Lina'nın daha doğrusu. Ya bir kere kabul etse arkadaşlar ne olacak?
Lina ne oldu sana? Aa, Flamin tilkisi var. Ha, Lina yaptı. Lina'ya karış. Arkadaşlar bir dakika. Bunun Flam tilkisi. Flam tilkisi. Hadi. Flam tilkisi, flam tilkisi, flam tilkisi, flam tilkisi, flam tilkisi, flam tilkisi. Ha, kabul etti. Flam tilkisi. Kabul et, kabul et, kabul et. Arkadaşlar ben o zaman takımımızın peti diye arıyordum. Ben artık flam tilkisi istiyorum. Hadi. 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 Öf. Neyse arkadaşlar. Left on iki ile kaldık baş ya. Öf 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 öf. Lina. Lina benimle arkadaş olmuş. Buz tilkisi var. Çok güzel. Hadi, hadi. Hadi yapalım, hadi yapalım, hadi yapalım. Hadi yapalım, hadi yapalım. Hmm, buz tilkisi var Lina. Neyse arkadaşlar, arkadaşlarım hangileri oyunda bakacağım. Hmm, bunlar oyunda. Hmm. Lina bana kendisi istek attı. Ya yanlışlıkla atmış ya. Bakımlı köpek var burada. Bu ne yaptım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yine karakterini yine değiştirmiş. Karakter yapalım mı arkadaşlar biz de? Beni de olsa yani. Şimdi arkadaşlar ben buraya yani buraya bu güncelleme uygun bir karakter vermek istiyorum ama karakter bulamıyorum. Bana yardımcı olursanız çok sevineceğim. Bak bu çok uyuyor. Ama daha alamıyorum. Çok uyucu. Ah. Şöyle durayım. Bu güncellemeye çok uyuyacak. Bu var. Ah. Bu var. Ama zırhı alamıyorum.
Aa arkadaşlar, can yoldaşını alabiliyorum bunu. dokuz elmasım koyarım, ben altmış elmas yapıp bunu alacağım. Yok arkadaşlar, ben yüz elmas biriktireceğim. Belki olur. Arkadaşlar bakın. Dalgıç şeyi. Aa gözlük. Arkadaşlar farklı bir karakter yapacağım şöyle. Bu değil. Bununla başlıyorum. Şimdi cildi çok sarı. Böyle sarı marı cilt sevmem. Bu, bu, bu cilt iyi. Şimdi kaşlarımı aldırdığım makyajımı kullanmayacağım. Bunu kullanabilirim. Arkadaşlar yeşil takımınkini giydiriyorum. Kırmızı oluyor. What? Arkadaşlar iki şey aynı anda basmış oluyor. Hah. Şimdi başlıyorum. Kendimize yine zırh yapmaya çalışacağım. Ama bu sefer pony zırhı yapacağım arkadaşlar, baya baya. Bir tane saç seçeceğim. Hiç boyatmam gerek kalmadı, seçilik. Rainbow yapacağım. Rainbow, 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 rainbow üst var mı? Rainbow var. Rainbow alt var mı? Rainbow, rainbow. Ay. Uzaylı bile bakıyorum. Rainbow. Rainbow var. Var. Vallahi var. Çok güzel oldu kombine. Rainbow var var arkadaşlar bakın. Aslında bu tam rainbow değil arkadaşlar, bakın. Bakın. Bu tam rainbow pony değil ya. Atlara in in in. Burada bakın rainbow var. Ama ben tabii ikisinde de parayla olan rainbow pony, zaten pony zırhı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ikisinde de bunu kullanacağım. Hiç boşuna şaşırmayın.
Ayakkabı. Var benim arkadaşlar, rainbow var. Var benim. Var benim bu işte burada. Rainbow gözlük var ama kullanmayacağım. Tabii ki senin maske takmam. Zırha hmm, güzel bir şey yok. Takmayacağım. Aldım arkadaşlar zırhımız için. Hiç azalmadı arkadaşlar bence. Bunu yerine kaydettim. Vay, çok güzel oldu. Bu benim yeni zırhım. Pony zırhı. Bu arada burada olduğumu unutmuşum arkadaşlar. Bu dünyada. Hemen çıkacağım. Ve bu zırhımı çok beğendim. Siz beğendiyseniz yorumlara yazın. Çok güzel bir zırh bence. Yani böyle bir zırhı dünyada ilk defa gördüm. Nurella'ya benziyor birazcık. Kabul etti. E, Volt Pegasus'u. Onayladım, gitti bitti. Ben de kaniş veririm. Kaniş de var ama ben büyümüş kanişi tercih ederim. Of diyor. Bu kalemin gürül şeker. Gürül şeker. Hepsini verebilirim. Hepsini verebilirim. Bir şey koy da sen değiştirmen gerek. Alyacığım. Değiştirmeni bekliyorum. Heh. Değiştirdim. Goril verebilirim. Bakın soy tilkisi. Goril. Al sana goril. Hayır, ben zombi aksol demiyorum. Binek yazayım. Belki kabul eder. Binek. Çıkıyor mu? Binmek ister misin? Binmek ister misin diyeyim. İstemiyorum. Goril şeker diyor. Konfeti, konfeti, konfeti. Aa, adını yazdı. Buna veririm. Konfeti ya arkadaşlar bunun adı. Konfeti ya. O da konfeti yazdı. İsterim. Çok güzel.
Ya peti çok güzel. Peti çok güzel. Bunu veririm. Ver ver. Çok güzel pet. Çok beğendim kaniş. Benim kanişim var. Benim kanişim var. Benim kanişim var. Film tilkim yok. Ama film tilkisi verecek. Hayır. Film tilkisi vereceksen sana bu Pegasus'u veririm. Evet. Hayır. Niye kapibaraya vereyim? Köpek veririm kapibaraya. Ama bak binek köpek bu. Hadi. Kapibara daha çirkin ha. Balçıklı kedi vereceğim. Aa veriyor. Oh. Ezgi. Ne güzel onaylamıştın. Ne oldu? Aa bilmiş hala petimi. Moçkor. Ben Joker Saat dostunu çok seviyorum. Elif'e ben arkadaşlık isteği atmak istiyordum çünkü arkadaşlar. Attım. Bir de takas isteği attım. Arkadaşım oldu. Ama takas isteğini kabul etmedi. Ben takas isteği istiyorum. Evet kabul etti. Kaniş koyacağım. Vay. Kızıl panda. Kızıl panda vereceksen ancak sana böyle bir çamurcu veririm. Çok tatlı. Çünkü ben kızıl pandayı çok seviyorum. İyi reddettin. O zaman ben de seni silerim. Arkadaşlar böyle güzelim şeyler verip takası reddedenleri ben arkadaşlık yerinden siliyorum. Reklam çıktı. on iki mi on beş mi dakikalık video çektim arkadaşlar. Bir de dört dakikalık video çekmiştim. Onları lütfen izleyin. Öf, arkadaşlar siz yüzünden sizin bu yüzünden reklam atlayamaz oldum ya. Video çekmeyi bırakayım arkadaşlar isterseniz. Sadece bunları izleyin. Emir attı bana. Vay balçıklı. Balçık balçık. Balçık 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 balçık. Tabii ki sana da kuş tercih ederim. Kabul et. Verdi. Kuşları daha çok severim arkadaşlar ben kedilerden. Bunun doğaycığı var. Ekin.
Ben istiyorum. Ezgi. Ezgi ile bir kere takası tamam. Güle şeker kahverengi kedi. Herhalde takas etti arkadaşlar bir tane pet. Aa, Lafton iki almış o da binek. Hayır, Lafton ikisi vardı binek. La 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 la. Gotik kedi. Benim gotik kedim yok ama sana güzel pet verebilirim. Gotik kedim yok ama gotik kedim yok. Ama güzel pet verebilirim. Ne istiyor? Ne istedi Ekin? Aa, çıktı. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hayır. Hah. Sima. Hmm. Ay. Girdim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak binek kedi veriyorum. Neyse. Ara, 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 ara. Bir şey bakacağım. Bakalım bakalım. Sihirli uçan kitap alacağım. Zin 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 zin. Suzy çok tatlı. Çok beğendim. Suzy, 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 Suzy. Ali arkadaş olalım mı? Ya of ya, zaten arkadaş sınırına ulaşmış arkadaşlar. Çevrim içi olmayan arkadaşlarımı siliyorum. Ay sildim. Melke Kitty. Biri biri. Admin. Bence oldu. Merve, Mer Ay Merve diyorum, Alya. İstek attım. Kabul et Alya. Sen çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi hadi hadi. Kabul etmedi. Aa, arkadaşlar Joker Saat dostum çok Joker Saat dostu rengi değiştiriyor. Messi. Ha, kabul etti. Şeker tek boynuzlu. Çok güzel. Ben sana Volt Pegasus'u veririm.
Volt varmış. Volt Pegasus. Benim yok. Benim yok. Arkadaşlar biz zırhla kalmışız yani. Kendi zırhımızla. Aa, ben bu güncellemede bunu giysem. Alya kabul etti mi? Mm-mm. Reddetmiş. Hmm. Süper bilet. Hmm. Onun kedisinin rengini değiştireceğim arkadaşlar. Onun kedisini sade yapacağım. Özgür T V falan attı attı attı. Kabul ettim. Mavi takım tutuyormuş. Bakalım bakalım. Onaylarsa veririm. Bu efsanevi değil. Vermem. Çirkin yazacağım. Çirkin. Çirkin. Ay çirkin dedik onaylıyor ya. On dört. Okay. Çirkin ama arkadaşlar beş seviye bir pet yani. Pet pet pettir. Ne yapıyor bu çocuk? Kabul et. Bunu almak yerine zaten satılmıyor. Nasıl aldıysan. İnek. Güzel. Ben de sana ben de veririm. Veriyor. Kabul ederse çok şaşıracağım. Vay güzel. Hayır hayır hayır. Bana sakla. Arkası geldi. Arkası. Oh, vay. Çirkin. İstemiyorum. Hı. Hani. Bir tane bloğ falan mı yetti? <laughs> Böyle küçük küçük şeylerden yani. Ay vermeyeceğim. Solar işte solar güzelim. Sofia.
Aa. Arkadaşlar ben çok sıkıldım bu dünyadan. yirmi dört dakika iki saniyedir buradayız ya. Tavus, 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 tavus. Arkadaşlar dünyanın içi böyle değil ve ben baştan girdim ya. Arkadaşlar ya yanlışlıkla bir daha girdim ya. Dünya güzel. Vay dula. Su altı, su altı. Çıkan. Aa vay çok güzel. Kabul ettim. Çok güzeldi. Ben böyle su altı şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanişim yani. Ama ben su altıları çok seviyorum. Bakar mısınız? Bir binmek istiyorum arkadaşlar. Nasıl petmiş. Kış kapıyı su altı. Ay küçücük ama çok güzel. Ay çok beğendim. Binilmeyen karşılığında yine binilen aldım. Şimdi binek bütün petlerim. Sayacağım. Bunlar yaygın. Bunlar sıra dışı. Bunlar nadir. Bunlar ne? Pembe. Epik mi? Ha, arkadaşlar İngilizce'de pembe epik ama pembe hiç bulunmuyor. O yüzden pembe sıfır. Turuncu da bir. Turuncu ne? Hmm, efsane ya. Şimdi binek bütün petlerimi sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, ay dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir dakika şurada sayayım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel petler, çok güzel petler. Bugünkü videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Baştan dedim. Yanlışlıkla yine girdim.